Sen iki üç tane patates koyalım abla.
Anacığım yok.
Coşkun'a vereceğim, Coşkun'a.
Ana ha patates.
Heh.
Ben de sandım ekmek getirdin.
Yok.
Koy tabi.
Onun hakkı geliyor.
Ben de sandım ekmek getiriyorsun.
Yok canım ya, ne ekmeği.
Ekmeği sevmiyorum zaten biliyorsun. Zararlı.
Ekmek zararlı olmaz.
Koy koy.
Ah yeter.
Çüş. Elinde niye aldın ki? Zararlı değil mi? Çatalla alsaydın.
Aldım işte, yeter.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Manyak Franklin'le harika bir şey yapmaya devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar tekrardan gitmememiz gereken bir yerlere gidiyoruz. Peki nereye? Bugün yine büyük bir gizemi aydınlatmaya, yine sizin aklınızın köşesinde kalmış, korktuğunuz, tek başınıza gidemediğiniz, yalnızca benimle beraber gitmeye cesaret ettiğiniz bir yere gideceğiz. Franklin'in de kafası karıştı. Nere lan acaba diyor. Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte GTA 5'in en tehlikeli evine, en tehlikeli mekanına gideceğiz ve mekanın içine girmeye çalışacağız. Yalnız bu çok tehlikeli olabilir. Zira oraya giden bir daha geri dönmedi. Yani en azından internette yazanlar bu yönde. Ben de bugün sizinle beraber gitmeye karar verdim. Hem siz GTA 5'in en tehlikeli evini görmüş olursunuz, hem de ben ne bileyim işte öyle merak. Ben de görmüş olurum. Şimdi arkadaşlar kendimizi giydirelim. Zira üşütmeyelim değil mi? Olur mu olur yani. Geçen ben şunu giydirdim. Değil mi? Bunu mu giydirmiştim? Biliyorsunuz gittik ve korkunç mahalleye girdik. GTA 5'in en tehlikeli mahallesine gittik. Şayet izlemediyseniz sağ üst köşeden izleyin. Oraya gittik ve garip bir yaratık gördük arkadaşlar. Onun gizemini hala çözemedik. Ve onun gizemini çözmeden başka bir gizeme doğru yola çıkıyoruz. O videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Zira eminim korkacaksınızdır. Şimdi Çap. Oğlum. Çap. Nerede lan bu köpek? Oğlum bildiğiniz köpek yok lan. Aa, nereye gitti acaba? Çaldılar mı? Al sana bir gizem daha. Bu seri harbiden gizemli olmaya başladı. Arkadaşlar garip garip şeyler oluyor. Çap nerede? Allah Allah. Bu köpek normalde burada olmuyor mu? E oğlum ben Franklin'im. Normalde benim bu köpeği görebilmem lazım. Lakin yok. Çap. Yine bir çapsızlık yaptın değil mi? Neyse. Akşam olmadan gitmemiz gereken bir yer var. Orası da GTA 5'in en tehlikeli evi. Bir dakika, <laughs> yanlış yere girdim. Bakın arkadaşlar. GTA 5'in en tehlikeli evine buradan gidiyorsunuz. Ve sanırım haritada görünmüyor. Şu tarafta bir yerlerde. Bugün oraya gideceğiz. Ve oranın gizemlerini çözeceğiz. FC 1988 ha? Sanırım Franklin Clinton 1988 değil mi? Yine GPS'imiz yok. Ben şunu hemen şuradan açayım. GPS'imiz neden yok? Güzel soru. Satın alamadık ya, pahalı. Hadi bakalım. Yola koyulalım. Erken kalkan...
Vuruyordun lan. Gerçekten vuruyordun. Hiç de umurunda olmadı. Rahatlığı gördünüz mü? Şuna bak. O anasını satayım.
Bimcell'de cebinize dost paketler. 4 GB dost paket 23 lira. 8 GB dost paket 28 lira.
Şu hayatta bir ben bu kadar rahat olamadım. Adamın rahatlığına bak. Gerçi ben nasıl rahat olayım ki? Şu an GTA 5'in en tehlikeli evine gidiyoruz oğlum. En tehlikelisi. Ve en tehlikelisine gitmek yalnızca en cesur insanların yapabileceği bir şey. Yani bunlar sizlersiniz arkadaşlar. Siz bu oyunun en cesur insanlarısınız. Evet. Sizi biraz övmem lazım. Neden? Çünkü bu videoya like atmanızın tek yolu bu. Evet. Sizi övdüm. Ne olur like atın lan. Şaka bir yana. Hoşunuza gidiyorsa böyle seriler like atın arkadaşlar. Ben de bileyim. Zira siz böyle gizem videolarını seviyorsunuz. Ben de diyorum ki madem gizem seviyorsunuz, Gizem diye bir arkadaşım olursa size tanıştıracağım. İğrenç iğrenç espriler. Şu an videoyu izleyenlerin yarısı çıkmıştır. Yalnız fazla geyik çevirdim. Vallahi çok çevirdim. Şu yoldan bir geyik geçse de çevirsek. Bu ne oğlum lan? Kaç kere fail ekranı koyacağım? Durduramıyorum. Resmen kötü espri kombosu. Yemin ediyorum bir kere bulaştım mı bu kötü espriler sonuna kadar gidiyor. Aa, satılıkmıştı. Almışlar arkadaşlar. Burası tehlikeli değil baksanıza. Burası tatlı mı tatlı bir ev. Yemin ediyorum şöyle bir eviniz olsa başka bir şey istemezsiniz. Neden? Çünkü yanınızda bakın inek tesisi var. Yani süt sağma tesisi. Günlük sütünüzü içersiniz.
Hasu.
Ve bölgeye geldik.
Ne var ne yok?
Hiç. Yemek yiyoruz.
Buradan sonra yayan gideceğiz.
Ha öyle mi?
Zira ancak yürüyerek ulaşabiliriz.
Hadi iyi yemeğini bakalım. Afiyet olsun.
Arabayla gidersek başımıza bir iş gelebilir. Arabayı şöyle saklayalım. Zira normal şartlarda buraya araba park etmesi yasak. Şurası bir devlet inşaatı. Buraya yeni FBI binasını inşa ediyorlar galiba, hapishane. Şu bölgeye araç parkı yasak. Ben motoru kapatmadım mı? Bir dakika bakmam lazım ona. Ben bunu kapatmadım mı? Kapatmamışım. Kapatalım bunu. Zira boşa benzin yakmasın. Yani sonuçta ben GTA 5'in en zengin adamı falan değilim. O kadar param yok. Benzine bedava para veremeyiz değil mi? Şaka lan. Benim ne kadar param vardı bu oyunda? Çok var çok. Bakalım. Size paramla hava atıyorum değil mi? Oluyor öyle. 306 milyon dolar. Tamam birazcık zenginiz ama benzine yine de bedava para vermeyelim. Şu şapkayla gözlüğü çıkartalım değil mi? Yakışmıyor bunlar, bir dakika. Şunları sökelim. Hayır, gizem araştırmaya mı geldik? Yoksa ne bileyim gezmeye mi belli değil. Şapkayla mapkayla değil mi? Artist sanıp döverler. Yalnız bu sefer arkadaşlar şey gelmedim böyle. Hazırlıksız değilim bakın. Sopamız var. Bir şey olursa hop kafasını ezmek için. Şayet bir şeyler üstümüze gelirse vallahi silahımız var. Görüyorsunuz değil mi? Bak bak bak. Ey yavrum ey.
Burada ateş etmeydik iyiydi ama. Neyse. Yani anlayacağınız hazırlıklıyız. El fenerine geçelim. Zira hava yavaştan yavaştan kararıyor. Şimdi buradan nereye gideceğiz derseniz tamamen ön yüzümüze doğru. Kuzeye, kuzeye, daha kuzeye. Yalnız karakterin şapkasıyla gözlüklerini sökünce bir garip oldu değil mi? Baksanıza. <laughs> Böyle de bir garip oldum lan. Kendimi eksik hissediyorum. Neyse. Yavaştan yavaştan kuzeye ilerleyelim. Kuzeye. Hadi bakalım. Ev sanırım şu ileride. Ve akşam saatleri garip sesler geliyormuş. Ayrıyeten bir çift görünüyormuş arkadaşlar. Yani iki kişi. Bunlar bir çift. Zaten çift iki kişi demek. Bunu niye anlatıyorsam. Şu ilerideki evde. Gördüğünüz gibi GPS'te görünmüyor galiba. Görünüyor mu o ev? Görünmüyor herhalde. Şu anda saat erken muhtemelen. Kaç ki? 16.05. Saat daha erken. 20 sıralarında burada garip garip sesler duyuluyormuş. Çığlık gibi falan. Grand Senora Desert mı? Burası çöl mü?
Yeni geldi yeni.
Hı hı.
Nasıl çöl lan?
Başak ye.
Değil ki. Burası sanırım çöl bölgesine bağlı. İlginç. Ve işte o ev burası arkadaşlar. Bugün biz de 20.00'a kadar burada bekleyeceğiz. Ve ne sesler duyuluyormuş, neler oluyormuş araştıracağız. Ben pek öyle bir şey olduğuna ihtimal... Oha!
Oo. Ha. Uzaylılar mı lan? <gasps> Welcome diyor. Aman Allah'ım. Arkadaşlar. Bu sanırım GTA 5'in gerçekten de en korkunç evi. Oğlum kim uzaylılara welcome der lan? Baksana.